Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Haftanın ilk gününde Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haber saatinde karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Başkan Ömer Günel tarafından Kadınlar Denizi Mahallesi'nde hayata geçirilen Kuşadası Tenis Kulübü ilk turnuvasına ev sahipliği yaptı. Büyük heyecana sahne olan turnuvada 99 raket korta çıktı. Başkan Ömer Günel tarafından Kadınlar Denizi Mahallesi'nde hayata geçirilen Kuşadası Tenis Kulübü ilk turnuvasına ev sahipliği yaptı. Büyük heyecana sahne olan turnuvada 99 raket korta çıktı. Uluslararası standartlara sahip gece aydınlatmalı 4 tenis kortu ve 1 antrenman kortunun bulunduğu Kuşadası Tenis Kulübü'nde turnuva heyecanı yaşandı. Manisa Demirci Akıncılar Tenis Kulübü ortaklığı ile düzenlenen turnuvanın açılışı Kuşadası Kaymakamı İbrahim Keklik, Zonguldak Çaycuma ilçesi Kaymakamı Adem Kaya ve Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel tarafından yapıldı. Birçok turnuvaya katıldım ama hiç böyle bir başlangıç yapmamıştım hocam. O yüzden emeğe geçen herkese öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. <laughs> Hayatımızda spor varsa kötü bir şeye yer yoktur derim her zaman. Yıllarca öğrencilik yaptım. Kahveyi bilmem. Zaman boş zamanım olduğunda spor yaparım. Hep böyle yaşadım çünkü hayatımda spor olduğunda aklıma hiçbir zaman bir kahveye gitmek ya da bir bara gitmek gelmedi. Her zaman bir spor sahasına çıkmak geldi. İnanıyorum ki çocuklarımız içinde böyle olacak. Onların yaşantısına ne kadar çok sporu sokarsak onlar doğal olarak kötü alışkanlıklardan uzak duracak. İnanıyorum ki burası da onlardan bir tanesi olacak. 99 raketin katıldığı turnuvada çekişmeli geçen maçlar ilgiyle izlendi. Çok güzel bir turnuva. Çocuklarımız için de çok güzel bir örnek oldu. Çünkü benim kızım ve arkadaşlarımızla birlikte devamlı aktif olursan tenise de geliyoruz. Hani onlar için güzel bir örnek teşkil etti ve daha çok böyle onları öne ayak oldu. Tesis çok güzel zaten. Çocuklar aşağıda o ders görürken biz burada oturup çay kahvemizi sohbet edebiliyoruz. O yüzden çok güzel yani. İyi yapılmış yani. Çok güzel bir turnuva oldu. Turnuvanın dışında da kortta da hocalarımız, Badegül hocamız çok ilgililer. Biz çocuklar burada oyun oynayabiliyor, ders sonrasında vakit geçirebiliyor. Kortlarda derslerden derslerdeyken biz burada oturup çay kahve içebiliyoruz, rahatça çocukları bekleyebiliyoruz. Hem bizim için hem çocuklar için çok güzel bir tesis oldu. Tenisçi ve tenis gönül vermiş birisi olarak ve Türkiye'nin diğer illerinde de tenis kulüplerinde görev almış ve federasyonun da hakemi olarak şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Kuşadası Belediyesi'nin yapmış olduğu bu tesis, Türkiye'de örnek tesislerden bir tanesi. Çok güzel bir tesis olmuş. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Ve Sayın Başkanımız Ömer Güner'i e de tebrik ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Çok güzel bir tesis. Kuşadası Belediyesi'ni düzenlemiş oldu. Açılış maçı için geldim. Açılış maçını yaptık. Kortları inanılmaz güzel bulduk. Beş tane harika birbirinden güzel kort yapmış. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. E, tesislerin devamını ve aynı güzellikte devam etmesini tüm halkımız için dilerim. Müthiş olmuş yani Kuşadası'na kazandırılmış en iyi çalışmalardan biri oldu burası. Çünkü Türkiye'de hemen her belediyenin kortları varken Kuşadası'nın yoktu. Şimdi artık Kuşadası'nda Türkiye'nin en iyi kortlarından birileri var. Ee, bu yönden biz çok sevinçliyiz. Kurum içi eğitime büyük önem veren Kuşadası Belediyesi, kentin huzuru için 7/24 görev yapan zabıta personelini daha donanımlı hale getirmek için güvenlik ve ileri sürüş teknikleri eğitimi düzenledi. Kurum iş eğitime büyük önem veren Kuşadası Belediyesi, kentin huzuru için 7-24 görev yapan zabıta personelini daha donanımlı hale getirmek için güvenli ve ileri sürüş teknikleri eğitimi düzenledi. Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı motosikletli ekibin kent trafiğinde profesyonel şekilde görev yapabilmeleri için gerçekleşen eğitime 15 kişilik motorize zabıta ekibi katıldı. güvenli ve ileri sürüş teknikleri eğitmeni Melih Yeşildal tarafından verilen 20 saatlik teorik ve pratik eğitime katılan motorize ekip, bir yandan kent trafiğinin yoğun olduğu bölgelerde güvenli sürüş, engelden kaçma, takip mesafesi gibi konularda bilgilendirilirken, bir yandan da trafikte karşılaşılabilecek sorunlar ve çözüm yolları ile ilgili eğitim aldı. Kuşadalı genç İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda bulunan mobil barista otobüsü aracılığıyla eğitim alarak yeni bir mesleki beceri kazandı. 12 Kuşadalı genç İzmir Büyükşehir Belediyesi Meslek Fabrikası'nın mobil barista otobüsü aracılığıyla eğitim alarak yeni bir mesleki beceri kazandı. Genç hemşehrilerine katılım sertifikalarını veren Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, gençlerin yeni yetenek ve beceri kazanmalarının önemine dikkat çekerek eğitime vesile olan Kuşadası Kadınca platformu ile İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti. İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda bulunan mobil barista otobüsünde düzenlenen etkinlikle sertifikalarını alan 12 genç, İzmir dışından eğitime katılan ilk grup oldu. Başlangıç düzeyinde 20 saatlik barista eğitimi alan Kuşadalı gençler, yeni bir mesleki beceri kazanma konusunda kendilerine imkan sunan Kuşadası Belediyesi ve Kuşadası Kadınca platformu ile eğitimi veren İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına teşekkürlerini iletti. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. grupta son maçında deplasmanda 23 Elazığ Spor ile 1-1 bir bir berabere kalan Kuşadası Spor 4 yıl sonra bölgesel amatör lige döndü. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. grupta son maçında deplasmanda 23 Elazığ Spor ile 1 bir, bir berabere kalan Kuşadası Spor, 4 yıl sonra bölgesel amatör lige döndü. En son 2021'de amatör statüde mücadele eden Siyah Beyazlılar, 2022-23 ve 2023-24 sezonlarında playoff oynadığı 3. lige veda etti. Takımın profesyonel lige mendil sallaması taraftar ve camiayı üzüntüye boğdu. Kuşadası'nda düzenlenen yürüyüşte Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekmek için İsrail protesto edildi. Kuşadası'nda düzenlenen yürüyüşte Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekilerek İsrail protesto edildi. Yüzlerce kişinin katıldığı yürüyüş Kuşadası Marina önünden başladı. Filistin bayrakları ve Gazze yalnız değil. Özgür Filistin yazılı pankartlarla yürüyüşe katılan vatandaşlar sık sık İsrail aleyhine sloganlar attı. Bazı vatandaşlar da yürüyüş yapanlara alkışlarla destek verdi. Yürüyüş, Ey Heykeli önünde yapılan basın açıklaması ile sona erdi. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Hafta içi her akşam bu ekranlarda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.